Arkadaşlar merhaba. AKGRT'nin bilançosuna bakacağız. Evvela diğer şirketler gibi olmadığı için nakit döndürme süresi falan filan gibi şeylere bakmayacağız. Net borçtan başlayacağız arkadaşlar. Net borç bir çeyrekte 1 milyar 702 milyon nakit artarak 6 milyar 997 milyona yükselmiş. Yani nakitler artmış. Net yabancı para pozisyonu 2 milyar 936 milyon artı da o da öz kaynakların %83'üne geliyor. Ancak dolar çok bir yere gitmedi arkadaşlar. Bunun da çok fazla bir etkisi olmayacak. Eğer sürpriz bir gelişme olmazsa 6. çeyreğe öyle söyleyelim. Evet, herhangi bir yatırım falan yok tabii. Burada evet faaliyetlerden başlayacağız arkadaşlar. Dediğim sigorta şirketi olduğu için. Hasılattan başlayacağız. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %111.77 hasılat yaparken şu anda bu oran 104'e gerilemiş. Bir miktar gerilemiş yani, çok değil. FAVÖK'e bakalım. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %6.65 FAVÖK üretirken şu anda bu oran 7.24'e çıkmış. Ancak bir önceki çeyrek 16.30'muş. Geçen senekinden iyi ancak bir öncekinden kötü bir performans olmuş arkadaşlar. Keza net kar da aynı arkadaşlar. Çünkü bunların FAVÖK'larıyla net karları aynı. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyüme. Geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar yeniden değerlendirme ne kadar yapmış? %51.32 oranda bir yeniden değerlendirme ve işte yapmış arkadaşlar. Şu anda ise 1.88 oranında bir yeniden değerlendirme yapmış. Öz kaynaklar geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %6.46 büyürken şu anda 9.16'ya yükselmiş. Ancak bir önceki çeyrek 20.74'müş. Geçen senekinden iyi ancak bir öncekinden ciddi oranda gerileme var arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar %160 büyürken şu anda 70.76'ya gerilemiş. Geçen yılkinden oldukça hayli aşağıda, bir öncekinden hafif yukarıda. Fiyat hareketine bakarsak 21.12.2021'den bu yana gördüğü en düşük seviye 1.28'miş. Oradan bu yana öz kaynaklar %86 büyürken fiyat %476 giderek öz kaynak büyümesinin çok çok önüne geçmiş. Bu da sıkıntı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara kıyaslayalım. 5 yılın en düşük piyasa FK'sı 3.77'ymiş. Şu anda 9.45. En düşüğünün yaklaşık 2.51 katı yukarısında. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.56'ymış. Şu anda 3.37. O da 2.16 kat yukarıda.
Şu andaki fiyat hareketine bakarsak zirve fiyatımız 8.79'muş. Oradan %16 aşağıda. Diğer şeye bakalım. 2029'da arkadaşlar fiyatı 6.29'muş. 23'e 9'da çeyrekte yani. Yani 6 ay bundan önce. Oradan bu yana %17.33 yapmış. Yani 6 aylık enflasyonu 30 alırsak aslında %13 reel anlamda zarar vermiş yani yatırımcısına. Bir önceki çeyrek 6.78'miş. Oradan da %8.75 prim yapmış. Oradan da %7 zarar vermiş. Enflasyon 15 olsa değil mi? %9, %6 yani ya 6-7 bir zarar vermiş. Şu anda da 7.38 zaten. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Defter değerimiz mevcut büyümeyle yani %70.76 büyümeyle ne kadar sürede 7.38 olur? O da 2.3 yıl yani 27 ay. Bu 27 ay arkadaşlar uzun bir süre. Biz ne yapıyoruz bu 27 ay? Şirketin 27 ay sonra oluşacak öz kaynağını şimdiden alıyoruz. Yani hava parası veriyoruz. Yani doğmamış çocuğa don biçiyoruz. Bu da sıkıntı yapar arkadaşlar. Niye 27 ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın alalım ki? Değil mi? Yani bildiğiniz bir şey mi var yani? Bilmiyorum. Neyse bizim sorunumuz değil. Gelelim şirketin getirisiyle alternatif getiri kıyaslamaya. Yine defter değerimiz yani hisse başı düşen öz kaynak 2.19. Bunu mevcut büyümeyle çoğaltırsak %70.76 oranı çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının orta olarak kazancımız para 1 lira 55 kuruş olacak. Peki bu 1 lira 55 kuruşu kazanmak için bir şirkete ne veriyoruz? 7 lira 38 kuruş. İşte bunu %58'de faize kursanız getiriniz 4 lira 28 kuruş olacak. Yine herhangi bir duran varlık alırsanız un, yağ, şeker, tuz getiriniz 4 lira 35 kuruş olacak. Alternatif getiri şirketin getirisinin 2.81 katı. O zaman ne diyoruz böyle durumlarda? Olmamış diyeceğiz değil mi? Olması için ne olması lazım? Şirketin enflasyonu ve faizin üstünde bir getiri elde etmesi lazım. Ama getirmemiş. Peki sorun ne? Hani bu bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Tamam eyvallah. Sen gelecekte bu şirketin %98 büyüyeceğini düşünüyor musun? Düşünüyorsan o zaman bu fiyatlar piyasa değeri, defter değeri büyüme ilişkisi doğrudur. Doğrudur. Fiyat da 7.38 olur. Bakın büyümeyi değiştirelim. Eğer böyle bir çalışma yaptıysan, böyle bir beklenti içerisindeysen gördüğün gibi şirketin getirisiyle faiz ve enflasyon getirisi eşit oldu. O zaman doğru yoldasın. Böyle bir çalışma yaptıysan. Hani bilanço geçmişi gösterir ya, sen gelecekte bu kadar para kazanacağını düşünüyorsan doğru yoldasın. Ve bu fiyat da 7.38'de anasının ak sütü gibi helal. Böyle bir veriye bilançoda rastladınız mı? Yok. Ben rastlamadım. Hangi kalem çok iyi ki? Hangisi artmış ki? Geçen yılkinden iyi ama bir önceki çeyrekten daha kötü. Demek ki işler iyiye gitmiyor. Değil mi? O zaman fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki ikinci bir denge noktası olsun. Onu da bakalım. Kopyala. Eğer fiyat burada olsaydı bakalım dengeye gelecek mi?
Gördüğünüz gibi şirketin getirisi ile o parayı enflasyona yatırdığınızda denge noktası oluşuyor değil mi? Bir. Başa baş. İşte bak bu noktada biz ne diyoruz arkadaşlar? İşte buna değer diyoruz. Yani diyoruz ki sen ya öz kaynaklarını %98 büyüteceksin. Böyle bir beklentin varsa, böyle bir hesaplama yaptıysan doğru yoldasın 7.38 veyahut da fiyat mevcut büyümeni koruyacaksan ve de daha da aşağı gelecekse 2.63 olacak. Peki buradan alır mısın? Ben almam. 2.60. Dengede hiçbir şey almam. Ben daha aşağıdan alırım. Bana iskonto verecekler ki alayım. Ya nereden bulacağız? Var. Katıla üye olursan var. Bir sürü var. Bir sürü. Yani var. Şirketler var. Sen ille de AKSIGORTA almak zorunda değilsin. Değil mi? Bakın. Çekmişiz. İşte bakın git bak git bak git bak fiyat ne olmuş? Nereye gitmiş? Demek ki varmış bak. 150 liradan çekmişiz. %44 gitmiş ya. Bir önceki çeyrekte bak %65 gitmiş. Bir çeyrekte sen %44 almışsın. Değil mi? Demek ki varmış, olabiliyormuş. İşleri iyi giden, iyi gelecek olan, işaret veren, ben iyiye gidiyorum, daha da iyiye gideceğim diye olan yerde soluk alacaksın. O zaman ne olur? %44 gidersin. Sen de %8'de cırmalarsın. Aslında para da kazanmamış, enflasyonun altında boğulmuş olursun. Bu kadar. Yani burada çok zor bir şey yok aslında. Yani zor bir problem yok. Çok basit. Problem çok basit. Para kazanmak da gerçekten basit. Zor değil, onu söyleyeyim. Sen akıllı olursan para kazanırsın. Ama sen ya ben fiyat hareketini oynayayım. Ben buradan 7 liradan alırım. 8.79'a satarım. %16 işte %20 neyse kazanırım diyorsan. Böyle bir trade'sen yani tradersen ya elini ayağını öperiz zaten. Bende o yetenek yok. Bende öyle yetenek yok. Yani ben fiyatın nereye gideceğini bilmiyorum arkadaşlar. Yani fiyat her zaman bilançoyla hareket etmez. Absürt şeylerle fiyat hareket edebilir. Benim bunu bilmem mümkün değil. Niye? Yetenekli değilim ben. Fiyat alıp satmıyorum. Yetenekli olsam satarım. Ama yetenekli değilim. O zaman ne yapıyorum ben? Fiyat alıp satmak yerine değer alıp satıyorum. Değer, değer. İşte o bana kaybettirmez. Değer oluşturan şey ne? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonun sonucu çıkan rakama ben değer diyorum. Matematik bize 2.63'ü gösteriyor. İstediğiniz kadar kemküm yapın. Niye? Sebep %76.76 büyüyen şirkete 3 lira 37 kuruş vereceğim. Defter değerinin 3.37 katını. Oradan geleceğim bakalım %117 büyüyen şirkete de defter değerinin 1,5 katını vereceğim. Ya burada bir yanlışlık yok mu? Yani sen şeye gidiyorsun, manava gidiyorsun. İki tane domates var. Ve birisi çok kaliteli, biri de kalitesiz. Sen gidip kaliteli domatese, kalitesiz domatese, kaliteli domatesin iki katını para veriyorsun. İki katını. Farkında değilsin. Budur. Başka bir şey değil ya. Bak senin işte defter değerinin 3.37 ve büyüme 70-76. Aşağı geliyorsun. Büyüme 117. Piyasa değeri defter değeri 1.57.
<laughs> Yani bunlardan birisi yanlış. Sen onu keşfetmen lazım. Acaba hangisi yanlış? Onu keşfedersen para kazanırsın. Onu keşfetmezsen de spekülatif hareketler oynarsın. O da kimse bilmiyor. Yani nereye gideceğini, nereye gitmeyeceğini. İşte bütün mesele, bütün sır burada. Bütün bu sırrı çözersen birisi sana kazandırırken bak bir çeyrekte %46 ama birisi sana kaybettirmiş. %8 kazandırmış. Enflasyon altında kalmışsın, ezilmişsin kardeşim. Yani onun için bakış açını değiştir ya. Bakış açını değiştir. Öyle söyleyeyim. Bakış açını değiştirmezsen burada para kazanma şansın yok. Sadece tesadüflerle para kazanabilirsin. Ama değer yatırımcısı olursan her daim para kazanırsın. Her daim. Dolayısıyla bu olmamış. Sevgili arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.